Selamünaleyküm arkadaşlar.
Heh.
Tekrardan Rainbow'dayız.
Rainbow.
Çünkü full Rainbow oynayacağız artık. Kanalda biraz fazlasıyla Rainbow olacak.
Ne şey bak sana bir şey göstereyim.
Haberiniz olsun arkadaşlar.
Hı.
Bak.
Evet. Evet.
Aha Dagger.
Bak bak.
Oy.
<laughs>
Bu sefer bari tersten yapayım.
Ne lan?
Şeyden yapayım.
Değişik.
Hareket çekiyorum bak, bu çok güzel ya.
Geçen.
Ben bayılıyorum buna.
Ne hareketi lan?
Yine Azadi'nin aleti var ya.
Peki fırlatıyor musun bunu?
He?
Ha.
Tabii ki.
Fırlatıyor musun bunu?
İyi izle bak.
Fırlatabiliyorsun canım.
Bak iyi bak. Dur lan burada duvan var amına.
Bir tane bir tane Legend Trap buraya attım, haberin olsun.
Ha, at babuç.
Hani söylemiş olayım.
Burada duvan var lan.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi Hasan yetişir. La oğlum.
Onu, onu bir yere mi fırlatıyorsun?
Böyle, böyle bak.
Aa, tekrar yükleniyoruz, seçenekleri gözün.
Bak iyi bak.
<laughs>
Bu ne lan?
Bende de o ya.
Kalkan mı?
Çekeceğim.
Beton. Bildiğin düz beton.
Hadi hadi hadi.
Ne kadar?
Oğlum buradan gelmen lazım ya.
Kırana kadar kırılıyor.
Ya kapıda falan
Buradan da gelmesi lazım ama.
Elbette.
Oy.
Artık alıştılar herhalde, kimse buradan
Geliyor.
Sen buraya kapat bakayım pisliğini.
gelmiyor. Buraya kimse gelmiyor artık ya.
Kapatırım da yerimi bilmiyorlar şimdi.
Evet.
Şu an beni üstte görüyor.
Radyoyu kapatalım arkadaşlar. Aha, Montagne burada.
Montagne.
Burada burada. Burada burada. Beklerim ki ben. Eşek başı oynamıyor ki burada.
Kırılması nasıl oluyor tabii?
Atlıyor lan.
Üç defa şöyle vurayım kırılıyor.
Hmm.
Şurada adam var ama haberiniz olsun.
Ya barikat gibi yani eksi.
Evet ama üç defa vuruyorum ama.
Hı. Evet.
Ben beklerim abi, bana ne?
Tek fark. Evet.
Normal barikata da üç defa vur- vurmuyor mu?
Yok bu üç defa vurunca şey, bu şey yemiyor. Mermi yemiyor. Mermi korumalı.
Hmm.
Tek fark o.
Ama açı falan herhalde açıyla bakarsın orada. Ana.
Hamzalı. Lan.
Gelecek mi kanka?
Her yeri patlattılar lan benim şeyinlere. Volkan şeylere.
Gelmek istiyor lan.
Aha soş benim bunu.
Adam gelmiyor ki amına koyayım. Neyi bekliyor acaba? Onu merak ettim.
E, e, bakalım.
Montagne halen kayıp ha. Bir yere gitti ama bilmiyorum.
Olabilir.
Ne?
Nerede info?
Oo sağ tarafta içiler.
Info.
İçinde kitchen içinde. Twitch baba var orada.
Oo Mete abi. Allahu Ekber. Kimse kalmadı amına koyayım.
Oğlum ki işte şey direkt öldü işte direkt içeri girdi. Benim bir sürü volkan patladı, ondan sonra içeri girdi ama.
Herhalde üzerinden arkadaşlar.
Oğlum oğlum arkadaşlar.
<laughs> Ha, Allah'ım.
İçeride içeride.
O tarafa kurdular mı?
O tarafa
Oğlum ne oluyor lan size? Hayırdır oğlum?
şeye kurdular ya, diğer tarafa. Ha, buraya kurdular.
Oy.
Hayır hayır, tala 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 salında.
Vur onu.
Sen alırsın kral.
Sağda.
<laughs>
Ama.
Aga be.
Helalsin, Allah'tan aldı ya. Aman ya Rabbi ya.
Öldü lan.
<laughs> O kap, ka- sen Montaigne'i gördün değil mi Metin abi?
A
Gördüm gördüm onu. Oğlum adam mal gibi önüne bakıyor. Arkadan götünden bomba patlıyor. Adamın ruhu bile duymuyor.
Oğlum üstte bir tane adam vardı.
Ne?
Yok gene kim vardı?
Bence üstte tutalım ya.
Kitchen mi? Tamam.
Cicin.
O zaman gene aynı karakterleri alıyorum ben.
Yok. Üstte bir tane göt veren leylak vardı.
Cicin.
Beni sinir etti vallahi ya.
Cicin.
Allah'ım. Adam geliyor da karnı buton gibi bekliyor amına koydum.
Ee, şey yazacağım.
Bak şimdi ne?
Popişine.
Neyi bekliyorsun amına?
Ha.
<laughs> Popişine. Bomba.
Bobiş.
Bomba yiyen
Allah'ım ya benim amına koyayım.
Dur bak. Ben de buradan bak buna alayım.
Montagne.
Bob yine Cicin mi?
Montagne.
Ee, oğlum vallahi çirkin ya.
Götüne bomba yiyen Montagne yani. Şey popişine arkadaşlar.
Üstte tabi üstte ne geliyor ne bir şey yapıyor öyle mal gibi duruyor orada amına koyayım.
Evet. Ha.
<laughs>
Evet.
Asla.
Ya oğlum ben o Montagne'e şaşırdım ya. <laughs> Şuncacık akıl yok mu ya, sen demiyor musun kardeşim?
Allah.
Bir yerde ben bir yanlış yapıyorum ama nerede yapıyorum kardeşim?
Kardeş.
Adam demiyor ki ya bak ben hani bomba yiyorum. Allah Allah, nereden yiyorum? Acayip bir adam.
İşine yiyor işte.
Bakmıyor da abi, arkaya baksa korunsa bari.
Ha. Ha.
Devam ediyor yani oynamaya. Adamdaki azme hayran kaldım şu an.
Acı, acımıyorsun gelme.
Vallahi.
Yalnız bir
Yani
Oğlum bari şurası şey yapmadı.
şey söyleyeceğim.
Mük.
şurası da kaldı, anasını satayım.
Dünyanın en mükemmel şeyini açtım o zaman. Rotation'ı ters açtım.
Ee, ben şuraya atıyorum abi. Şöyle.
Ne bileyim, rotation'ı ters açtım. <laughs>
<laughs> Rotation.
Rotasyon.
Normalde sola doğru açılması lazım, sağa doğru açtım amına.
Ha tabii canım, ben şimdi e, şimdi onu gördüm. Ben şimdi ana kapıdan giderim. Hadi hadi, hadi canım.
Yapacak bir şey yok.
Drone drone'muş.
<laughs>
Si Drone'una sıçtığım.
Drone. Drone sıçtım bin defa. Çıkalım mezardan.
Ya git Metin abi sen de ya.
<laughs> Ona bağladım.
Şurada. Aha dur, Twitch drone var şurada. Şurada Twitch.
Kardeşim şurada klozette burada sıçıyorum.
Twitch drone var.
Rahatsız etmeyin beni.
<laughs> Yok abi ya, ne rahatsız. Sen istediğin gibi sıçabilirsin. Yeter ki sıç abi. <laughs> Nasıl sıçmak istersen.
Oh, kilole kilole yapıyoruz kardeşim.
Vay be. Satıyor musunuz arkadaşlar siteye?
Kargo zozanı tekmeliyoruz.
<laughs>
Nerede? Ha, adam şey neymiş. Ben pencereye bakıyorum ya.
Pencereye bak bakayım.
Gelecek çünkü bu. Şu kapıyı kapatmadınız ya. Bak bak. Twitch drone'a bak. Ya sen ne yiğitsin ya.
Diviç.
Bir yiğit çıktı merdane. İkisini de birbirinden dürdane. Hayda bre. Ih, ih, ih. Şöyle şöyle sürün sürün. Zaten sürünüyoruz.
Abicim sende sıkıntı mı var? Ben oraya geçiyorum, oraya drone atıyor. Adamın ikinci drone'u kırdım gene.
Ne atıyor amına koyayım.
Ha şurada. Biri burada. Büyük ihtimalle Twitch. Gözüm de uzağa görmüyor ki arkadaşlar harbiden.
Onun için şeyde oyna, farklı bir görüntü oranında oynaman lazım yani on altıya dokuzdan ziyade. Bu ölmedin ya.
Çok değişik bak. Abi adam adam var abi. Abi hayran adam var. <laughs> Aşağıya açtılar, haberiniz olsun ha. Biri penceredeydi. Oo.
Gecedeki açtım.
Çok kötü oldu. O, o, o. Tamam çok güzel. Bizim Ale Rook aldı içeridekini. Twitch G G yani kardeşim. Metin abi sen öldün mü?
Ya bu adam ne üste geldi amına koyayım ya.
Evet gördün mü?
Oy oy.
Nereye atıyordun amına koyayım ya.
Harbiden oy oy.
Abi bu os bu olsa seks öldürdü ya.
Abi nasıl he, aynı anda ölünebiliyor? Ben onu merak ediyorum da.
Yok.
Oğlum bu nasıl Angry Grip kullanıyor lan onunla? Sekmiyor mu ama?
Kullanıyor. Yok sekmiyor.
Ya ben şaşırıyorum. Abi bence biler Kitchen'ı seçmeyelim istiyorsanız ya.
Bence Cicin değil ya. Cicin seçmiyor abi.
Abi Kitchen bir kere seçtim mi? <laughs> Hiç olmuyor. Ben bir cavcav alayım ya.
Ya boku çıktı.
Ya da dur ya, savunanız aslında. Daha güzel bir şey almam.
Hacı Cavcav alabilirsin aslında. Da iyi iş, yani iyi kendine güveniyorsan alırsın.
Güveneyim mi güveneyim? Lan güveniyorum lan kendime. <laughs> Tabii önce Allah'a sonra kendime güveniyorum. <laughs>
Aynen öyle baba.
Sen Moz oynayınca aklıma Ulaş geliyor. Hep Moz oynuyordu sanki önceden.
Neyi?
Yok ben farkımız oynuyor.
Aklıma Ulaş geliyor hep.
Ha.
Ulaş da oynuyordu ya Mozi.
Yeah. Ne? Mosey.
O öyle aklıma kalmış işte. Çok eskiden oynuyordu ya.
Ha.
Oynuyorduk ya. Keyifliydi ya o zamanlar bu kadar. Abi açıyor, açayım mı abi şurayı morayı? Nereye istiyorsunuz açayım abi?
Tamam şu sol.
Şurayı mı?
Ha.
Yanlış açmadım umarım.
Geçiliyorsa sorun yok.
<laughs> Metin abi görülüyor mu içerisi abi?
Bir bakayım kardeşim görünüyor.
Test ettin mi abi?
O evet kabak gibi gözüküyor.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Tamam o zaman kardeşim, sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok.
Kabak gibi gözüküyorsa problem yoktur demek.
Aynen.
Yani bize öyle bilgi geldi yani.
Ya.
Biz üstümüzden öyle bilgiler aldık kardeşim.
Buraya da gördüm.
Aynen.
Tam göstermiyor.
Oğlum bu ne? Bu ne cidden?
Takım cihazı gitti, kusura bakmayın.
O
Sorun yok Mozici.
bu niye al şey yapıyor ya?
Ha.
Op four has located a bomb.
Ya bunu gelişmiş şeyini almış amına koyayım.
Be ready for hostile action.
Hadi. Hadi de gel ya.
Evet, evet, evet.
Niye kimse buradan gelmiyor ya?
Drone deployment. Evet.
Önceden buradan geliyorlardı. Ne güzel bir iki bir kill falan alıyorduk, çıkıyorduk yani.
Ha.
Temiz kafamızın keyfine bakıyorduk ya. İçine sıçtılar, batırdılar. <laughs> Niye öyle yapıyorsunuz kardeşim?
Hı.
İnsan gibi efendi efendi rotation'ınızdan gelin işte yani. Ana yerden gel işte. Belki öldüreceksin. Aa,
Sen
Buraya.
Talha dediği yerde.
oy.
Sıktı.
Tala. Ne oluyor?
Hı. Şurada da var rappelde. Burayı da duyuyorum.
Hiç ben
Sen tam İngilizce şey olarak konuşma da Talha.
Dur bakalım.
Yok.
<laughs> Yerlerini anlayabileyim kral.
Kral. Şakir'e.
Ne? Kim öldü? Robbie Rotor öldü ya.
Hmm.
Sarkıyor pencere.
Orada.
Şurada. Girecek içeri, alacağım. Girdi bile.
Takmıyor burada.
Şurada şurada. Hadi hadi. Hadi. Aha gördüm. Ya gördüm ya. Ben daha izin vermezler, geçemem. Ya da geçerim. Geçermişim lan.
Ah.
Ulan iyiydik yiğit. Yiğitlik varmış. Lan ne sıkıyorsun? Ne ne? Nereden gördün? Nereye sıkıyorsun?
Tala bir şeyler deniyor.
Ben şeyde bekleyeceğim ya, burada bekleyeceğim.
Tala ne? E, vıkkı vıkkı. E, e, san, zıngını.
Tabii canım, sık sık sen şimdi. Sen şimdi erkek oldun değil mi? <laughs>
Ay erkek ya.
Ya abicim. Info. Aha trap bastı. Ay sen miydin ya? Senin sesini ayıkmadım.
Oğlum adam diğer odada amına koyayım. Cidden odaya bakan kimse mi yok ya?
Ta Hasan abi görmüyor musun diğer adamı odada falan?
Biliyorum odada olduğunu biliyorum da beni gördüğü için, taradığı için de hani şey yapmayayım.
Biliyorum da niye oraya dolandın ha?
Bilerek ama.
Oğlum Talay niye yavaş?
Öyle bitiyoruz.
Tamam oğlum dur işte ya.
Erkek
Gördün mü Arka.
Ama ama öldüm. Bak bu sefer haklısınız. <laughs> Öldüm, ağzıma sıçtılar.
Evet.
Friendlies were eliminated. Mission failed.
<laughs> Oğlum maruz görün, anladın mı?
Bir daha vurdum buradan.
Farklı oyunlar oynuyoruz lan, ne bekliyorsunuz?
Bu.
Buradan mı vurdun cidden?
Öyle de olamaz kardeş.
Hmm.
Ama sıkıntı yok.
Vuramam.
Ee, bunu da aşacağız. Hani bunları aşacağız yani.
Sıkıntı yok.
Ee, bunlar bizim e, hiçbir şeyimizi bozamayacak.
Bunlar bizim baş düşmanlar.
<laughs> Bunlar bizim idollerimizi, hayatlarımızı, hayallerimizi bozamayacaklar.
Bu.
Vay amına koyayım.
Ben bir ben bir kalkan alayım ya.
Yok Ghostline baydı ya. Ya anladım.
Sanki halka
<laughs>
<laughs>
sesleniş yapıyor.
Slide evde diyordum da yok.
Tövbe tövbe.
Metin abi.
Sarmadı.
Ne?
Burada mısın?
Buradayım.
Heh, tamam.
Hasan abi.
Hmm.
Sanki halka sesleniş yapıyorsun.
<laughs>
Tövbe.
Yo ben takipçilerime sesleniş yapıyorum belki.
Vay am.
<laughs>
Bizi izleyemeyecekler.
İzleyecekler Allah'ın izniyle. Ben Allah'ım.
İzlemezlerse onlar izlemezlerse Uleş onların amına koysun.
Hayır, edemeyecek.
Tövbe estağfurullah, manyak mısın?
<laughs>
You need to use your drone to locate a bomb.
Edemeyecekler diyorum.
Ben öncelikle kendime değil, ben Allah'ıma güvendiğim için bu işleri başaracağım kral. Anladın?
Ben hayatımın kanser, kanser bir hareket yaptım.
Selamun aleyküm.
İnşallah sıçmam.
<laughs> Ne yaptın?
Silaha bak görürsün. İnşallah.
Bir dakika. Ha. Bir dakika.
Evet. Şu an tam bir sıçış hikayesi yapıyor. Bakalım ne olacak.
Bir alkış.
Niye ya?
Kardeşim sen o silahı sıkmayı biliyor musun?
Bu silah o kadar kötü mü ya?
Oo,
Ne
Ten seconds.
Bir
lan?
gelmez.
zamanlar kötü değildi oynadığım zaman.
Oho, şimdi bak sen ona şimdi. Ne Azem mi?
Ne oluyor?
Ha,
Insertion in five seconds.
Ne yapıyorsun lan? Azem mi? Ne yapıyorsun?
azgır.
Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs>
You've located a bomb.
Vallahi öyle.
Make your way to its location and defuse it.
Bahadır Bey.
Geylikten arada kaldı.
Ne bileyim.
Baksana silah tutamıyor.
Tala nereye sıkıyor?
Oğlum silah tutamıyor.
<laughs>
Ananı
Ama gel
Tahmin.
sikeyim ya.
Metin abi nereden abi?
Şeyden şuradan ya.
Ana giriş mi abi?
Burada C vardı.
Burada, burada,
Ana girişte ben niye girdim ya?
burada, burada, burada.
Abi bende mi ya?
Oğlum <laughs> tepmeye bak. <laughs> Beni benden alıyor.
O nasıl bir recoil lan?
Oğlum siktiler ve koyunu. Ben geri deniyorum oynamaya.
Sami.
Ben seni kaldırayım abi hemen. Kaç kalk kalk kalk.
Adam var.
Kalk abi, adam orada halen, haberin olsun.
Vallahi hiç gösterme, kolay gelsin.
Ben şöyle geçeyim abi.
Yani kolay gelsin geç. Oy, bu silahın bir koyunu ne olacak?
Abi yukarıya da dikkat et, şey varmış bak şurada. Şuraya dikkat abi.
Sen bu silahı niye aldın?
Deniyorum. Gel hareketi. Baksana mı? Tabii kövedeci koyla mı?
Yalnız bomba bende olması ne kadar sıkıcı bir şey yani.
Ne yapıyorsun lan? Geliyor.
Hasan bu sorumluluğu üstlenmek zorundasın.
Umarım ölmem ya. Hadi oğlum hadi. Hızlı in ya.
Lan düşmedi.
Aa senin ya kalkan. Ah. Ne öleceğim. Boşu boşuna öldüm ya. Hala boşu boşuna öldüm ya. Metin abin de canı az zaten.
Ha.
Bir şey de diyemiyorum ki. Neyse Allah yardımcın olsun abi.
Orada bomba bomba kim var?
Abi adam vardı. Vamay vardı.
Abi niye artık herkes rumorluk şeylik yapıyor? Dışarıda dolanıyor boşu boşuna.
Öyle yapanlar çok var ya.
Yani abi boşu boşuna ne oynuyorsun abi dışarıda yani?
Oy.
İçeride oyna ya, savunansın.
Allah'ım böyle bak. Benden ne alıyor?
Çıktı ki.
Biri benden alırsa
Atlayabilecek mi oyun? Kardeşim sen orada ne yapıyorsun gözünü seveyim? Maç bitecek adam hala orada pusuyor.
Hadi abi. Şu arkadaşı aldın. Müthişsin sen. Şu an aldın abi.
Öyle ya.
Maç bitti hala orada.
Gitti tekrar Metin abi. Aha.
Ya cidden mi? Orada pusuyor muydun ya?
Ya ya cidden. Bizim eğimlerde cidden bir problem var.
Vamayın.
Çalar kırk saniye çabuk.
Var var.
Var bir şeylik.
Hayırlı işler amına.
Bizim şey yapmamız lazım ya. Böyle T-Hunt'ta biraz
Hmm, bol train yani böyle.
önce bu T-Hunt oynayıp ama normalde değil, biraz zorda oynamak lazım ki daha şey oynayabilelim.
Bol eğitim. Hı hı. Evet. Evet.
En az eğim biraz daha alışsın diye sıkmaya.
Evet.
Ben mesela Valorant'a girmeden önce önce eğitim şeyine giriyorum ki daha keyifli oluyor yani Metin abi.
İşte.
G G ya, bu maç da gitti.
Ten seconds left.
Güzelim maç gitti ha.
Op four last operator standing.
Beni koy, koy, koy.
Five seconds left. Down to one.
Oo, şeyden
<laughs>
Eliminated all friendlies.
toru torunun şeyinin ama.
Takım.
Aga be.
Takım forever ya.
Senlik bir durum yok ki.
Ama
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Niye? Tam götümde patlamış lan.
Kendinize iyi bakın.
oğlum.
Bay bay. Beni izlemede kalın.
Dünyanın en kanser silahıyla oynamaya çalıştım.
Değil mi?